Ekmek parasını sırtında ağırlık taşıyarak kazanan hamalın biri namazlarında daima ''Ya Rabbi bana ne vereceksen hayırlısını ver, bir ekmek dahi olsa hayırlısından ihsan eyle.'' diye dua ediyormuş. Adamın hep aynı duayı tekrarlaması yanındakilerin ilgisini çekmiş. Nihayet biri bir gün sormadan edememiş. Kardeşim sen her namazdan sonra duada Ya Rabbi bana ne vereceksen hayırlısını ver. Bir ekmek de olsa yine hayırlısını ihsan eyle, diye yalvarıyorsun. Ekmeğin hayırsızı da mı olurmuş? Hamal cevap vermiş. Birader benim başıma geleni bir bilsen sen de aynı duayı tekrarlamaktan kendini alamazsın. Yanındakiler iyice meraklanmışlar. Neymiş bakalım senin başına gelen? Anlat da biz de duyalım. Hamal, bakın başıma ne geldi diyerek başlamış anlatmaya. Ben ekmeğini sırtındaki ağır yüklerin altında inleyerek kazanan bir insanım. Bir gün yine bir yokuş yukarı sırtımda ağır yükle çıkarken fena halde yorulduğumdan sırtımdaki yükü yere indirdim. Alnımdan damlayan terleri silerken içimden bir feryat koptu. Dedim ki, hey ya Rabbi. Yediğim ekmeği bana ne kadar da zor veriyorsun. Ne olur bu bir ekmeği şöyle oturduğum yerden kazanmayı ihsan eylesen de böyle kamter içinde kalmasam. Tam bu dua ağzımdan çıkar çıkmaz birden karşımda iki kişinin silde tokat dövüştüklerini gördüm. Dayanamadım. Aralarına girip ayırırken birinden yediğim bir yumrukla yüzüm kan revan içinde kaldı. İşte o sırada gelen polisler beni de kavgacılardan biri zannederek doğruca hapse attılar. Mahkemeye çıkıncaya kadar yattığım hapiste her gün bana ekmek veriliyordu. Sırt üstü yattığım yerde ayağıma gelen bu ekmeği sıkıntı ve üzüntüden yiyemiyordum. Kendi kendime diyordum ki işte ne sırtında yük taşıyorsun ne de alnından öyle soğuk terler akıyor. Sana oturduğun yerde bedavadan gelen ekmek var. Zevkle yesen ya. Ne var ki dışarıda çalışarak alın teriyle kazandığım o ekmek hapiste ayağıma gelen bu bedava ekmekten çok daha huzur verici ve lezzetliydi. O zaman anladım ki ben yanlış dua etmişim. Oturduğum yerden bir ekmek ver demişim ama hayırlısından ver dememişim. İşte o günden bu yana dualarımda isteğimi değiştirdim. Rabbimden zahmetli de olsa hayırlısını, huzurlusunu vermesine niyaz ediyorum.